Doğa sevmek isteyen bir yürek verir insana. Onu işitebilen ve görebilen çok şeyi öğrenir ve içselleştirir. Bizler de bu amaç üzere bugün yine yollara çıktık. Bugünkü rotamız Mındarağaç Yaylası. Köyceğiz'e bağlı bin dört yüz elli metre rakımdaki Mındarağaç Yaylası, Köyceğiz ve çevresinin aksine yazları serin, kışları da sert geçen bir iklime ve coğrafyaya sahip. Ona yaklaştıkça bunu hissetmekteyiz. Yeşilçam ağaçlarının yerini karaçam ve ardıç ağaçlarının almasından anlıyoruz bunu. İlk sorduğumuz soru buranın adının nereden geldiği oluyor.
Sevgili dostlar merhabalar. Şimdi Köyceğiz'in bin dört yüz elli rakımlı yaylalarından bir tanesindeyiz. Burası e, Mındarağaç Yaylası. Şimdi Selahi abimiz var yanımızda. Hani buranın neden mındar, bildiğimiz mındar anlamıyla neden mındar olduğunu, yani o anlamı neden taşındı veya neden o isim verildiğini e, Selahi abimiz bize açıklayacak. Abi neden, nereden geliyor bu mındar ağaç, ya mındar yaylası daha doğrusu ismi?
Ee, Mındar yay- ağacın yaylan e, ismini şu görmüş olduğunuz mındar bir ağacımız var. Yıllardan beri bu dedelerden beri kalan gelen bir nesillerin yani bu ağaç nedeniyle buranın adını mındır ağaç diye geçirmişler, kalmış yani. Ondan sonra zırh mındır ağaç diye mahalle öyle kaldı yani.
Öyle kaldı. Niye niye mındar dediler abi bu ağaca?
Evet. Ya bu bunun yapraklarının yani çok pis kokusu e, olduğu için, mındar koktuğu için e, kuşlar üzümünü yer sadece. Başka bir hayvan taştan yemez. Sadece kuşlar üzümünü yer. Onun için mındır ağaç.
He.
Rakabı buradan kalık yani.
Ya bunun herhangi bir şekilde insanın kullandığı bir ürünü, ürünü, meyvesi yok yani.
Yok yok hayır, hiç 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 yok yani.
He. Peki
Onun için Mındarağaç kalmış bu yaylanın ismine.
anladım. Siz normalde burayı yazın kullanıyorsunuz değil mi abi?
Evet.
Köyceğiz'de hani sıcak olduğunda burayı
E, ya evet, yazları zırh bora çıkarız, zepsemizi yaparız, e, üretim yaparız, çalışırız. Kına kışın kar yağdı mı aşağı doğru ineriz.
aşağıya dönüyorsunuz. Ne üretiyorsunuz abi yazın mesela burada?
Burada barbunya, domates, fasulye, darı, mısır her şey üretilir abi.
Peki su abi, şimdi bin dört yüz elli metre rakımdayız abi burada.
Kavun, karpuz.
Suyu nasıl çıkarıyorsunuz abi?
Abi su, doğal suyumuz var, akan bir suyumuz var. Oradan damlama sistemi kuruyoruz. Havuza birikiyor. Havuzdan e, tarlalara dağdan geliyor abi.
Su dağdan mı geliyor abi? Dağdan geliyor.
Yeraltı dağdan geliyor.
Ee,
Damlama sistemine bahçelere sulayız.
bütün bahçeler sulanıyor. Peki şey falan var mı abi? E, kuyu vesaire ve
Var, kuyumuz da var yine, motorla basıyoruz. Evet, ceyran yok.
motorla basıyorsun.
E, sadece benzinli motorlarla basıyoruz, damlamayla.
Hmm.
Ceyran gelmedi buraya, vermediler.
E, ceylan hikayesi şey yok. Herhangi bir
Ya geldiydin, e, o zaman da direkleri geri söktüler. Bizden e, yedi yüz elli lira bir ta- para talep ettiler hane başı.
hmm.
E, devlet getirdiği ceyranı parayla getirecekse hiç getirmesin dedik. O parayı vermedik. Biz onun için direkleri geri söktüler.
Yapma.
Ha, onun için ondan sonra biz kendi imkanlarımızla güneş enerjisi, güneş sistemi kurduk.
<laughs>
Bu şekil hayatımızı sürdürüyoruz. Kurut, kurutulup da bir de çay olarak hani şey yemeklere de konuyor. Çok, evet, çok güzel bir yarayışlı, doğal yani.
Kuşburnu. Normal doğal doğal hiçbir şekilde
Doğal, hiçbir şey şey yok. Sadece doğal yetişir bu. Her yıl bundan kullanırız biz.
ha, normal bildiğimiz kuşburnu bu çok büyüyor mu abi peki Selami?
Evet. Büyür, su, sulak olduğu yerde tane daha daha daha, daha, daha büyük olur.
Daha meyveler, daha, taneler daha büyük oluyor değil mi?
Taneler daha büyük.
He.
Bunlar susuz olduğundan mesela ufak yapmış bu sene.
Hmm.
Normal su gören yerlerde büyük büyük, evet, büyük büyük yapar yani.
Daha meyve şeyler büyük yani. Taneler büyük oluyor. Başka neler var Selami ya burada mesela? Abi manzaraya bakar mısın ya?
İşte e, cevizlerimiz var işte.
Yani
Şimdi şu gördüğümüz abi şey var ya, dağ.
evet, tepesi delik.
Bu dağın bir ismi falan var mı?
Tepesi delik diye namı vardır bu dağın. Bu dağın tepesine çıktığın zaman bütün e, çevreyi yani her yeri görebilirsin yani bin altı yüz rakamında o tepenin başı.
Tepesi Delik Dağı. bin altı yüz.
Evet.
Ya oraya çıktığında nereye? Köyceğiz'i görürsün.
Köyceğiz'i görürsün, den, e, şey tarafı görürsün, komple her yeri görürsün. Ama bu tepenin tepesi delik demenin sebebi de bu tepede bir çukurlaşma olmuş evvela. O çukurlaşmada e, çukur yapılınca o delik kalıyor. Delik kalınca da tepesi delik diye, ha tepesi delik dağ diye namı da oradan almaya.
Te- Tepesi Delik Dağ diye adı kalıyor. He. Anladım abi. Sağ ol. Şimdi Selahi abinin e, seralarını gezeceğiz. Şu anda domates ekili. Zaten o da hasat. Değil mi abi? Hasatı bitiyor.
Evet, hasat bitti yani, bitti.
Evet.
Yani sezonun sezon son, son domatesler bitti.
Sezonun son domates. Şöyle girelim abi içeri. Evet. Meşhur Mındar Yaylası'nın domatesleri bunlar. Abi yiyebilir miyim bir tane?
Ye ye.
Tadına bakacağım ya. E abi bunlar sadece domates mi ekiyorsunuz burada abi?
Ya domates olur, fasulye olur, salatalık olur, e, biber olur, e, hepsinden yapıyoruz yani.
Hepsi serada yapıyorsunuz. Kışın ne yap?
E, e, yazın ta, dış tarlaya da dikiyoruz. Kışın tabi burası soğuk olduğu için kışın yapamıyoruz.
Ne zaman başlıyorsunuz abi dikmeye?
Bu ara baharın çıkarız, Nisan'ın sonuna doğru. Nisan ayına geliriz. Dikin.
Nisan ayından itibaren sezon başlıyor.
Aha, evet. E, sen, Eylül sonu işte bu Ekim, Ekim, Eylül arasında biter yani.
Eylül'ün sonundan bitiyor abi.
Mahsuller kalkar yani.
Abi bir tane daha alabilir miyim ya?
Ya asıl abi. <laughs>
<laughs> Abi çok lezzetli, tadına bak. Bu tohumlar falan abi şey mi?
Evet. Ya bunlar da ağacında kalmaz üzümler.
Evet sevgili dostlar, şimdi e, karşıda gördüğünüz bir yapı var. E, ağaçtan yapılmış. Ardıç ağacından yapılmış. Yaklaşık yüz elli iki yüz yıllık olduğu söyleniyor. Ve hiçbir şekilde bozulmadan aynı görevi görüyor. Yani iki yüz yıldır ortalama ahır olarak hep kullanılmış. Ve şu anda da ahır olarak kullanılıyor. Şimdi Selahi abimiz burayla alakalı abi şimdi iki yüz yıldır hep ahır mı kaldı?
Aynı ahır olarak kullanıyor. Bu gördüğünüz yapıyı evveli ta dedeler yapmış. Ee, biz tabii o zamanlar yetişmediğimiz için dedelerden kalma bir ahır olarak anılıyor.
Hı?
Ee, o e, ardıç ağacında yapıldığı için e, hiç çürüme yapmıyor.
Şimdi dostlar Mındar e, yaylasını gezerken her gördüğünüz yerde bir tarihi şeyle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de ceviz ağacı. Selahi abimiz üç yüz yıldır bu ağacın olduğunu söylüyor. Burada üç yüz yıllık bir ceviz ağacı burası. Var mı abi bunun herhangi bir hikayesi, bir şey var mı burada?
Evet. Bu işte bu cevizin bu şekil kalması yani ta ileriki zamanlardan mesela dedelerden mesela hiç illenmedi. Bu şekil büyümesine, kesilmesine izin verilmedi. Asırlık olarak kalsın dedik yani.
Oy maşallah. İşte Mındarağaç Yaylası'ndaki, yani buradaki sakinlerin tarihe, eskiye ne kadar sahip çıktıklarını gösteriyor bu da.
Yaylada birçok ürün tam organik olarak yetiştiriliyor. Fasulye, domates, salatalık, biber, elma, ceviz ve mısır bunların başlıcaları. Bu ürünlerin semt pazarlarında özel alıcıları var. Tabii karaçam ağacından elde edilen kozalaklar da pandemi nedeniyle oldukça rağbet görmeye başlamış. Bu kozalakların sağlığa olumlu katkıları nedeniyle şurup, reçel ve çay olarak tüketildiğini öğreniyoruz.
Bu yeşilken böyle tazeyken bunu bu şekilken toplama topluyorsun. Bunu böyle eziyorsun. E, çaydanlığa atıyorsun. Çaydanlıkta bir tane iki tane olur. Mesela böyle üç tane yap.
Hı hı.
E, çaydanlığın büyüklüğüne göre. Mesela böyle ezdiğinde bunu bu şekilde koyduğunda çaydanlığa koyuyoruz.
Anladım abi.
Kaynat kaynat iç. Bir hafta kaynat bunu, hiç dökme. Yani şeyi gidince de ki, rengi gidince de ki bunun hiçbir zarar olmaz. Hani yeniden kaynatan da yok şey yapalım de. Suyunu iç, kaynat iç, kaynat iç.
Yani günde mesela şey diyorlar abi, günde bir bardak yeterliymiş diyor. Aç karnına değil mi bu?
Yok abi bak günde ne bir bardak ya, biz kahvaltıyı bununla yapıyorduk.
Oo.
Çay gibi bak kahvaltıyı bununla yapıyoruz. Kışın ben zırh kahvaltıyı bunlarla yapıyoruz biz.
Kışın.
Sabahla kalktığımızda mesela akşamdan kaynıyor. Sabahla ısıtıversin kuzunan üstünde. Kahvaltıyı bununla yap. Aynı çay, çay rengi olur.
Bunu peki nasıl na, nasıl saklıyorsun abi? Böyle yeşil mi kalıyor devamlı, kuruyor mu kendi kendine?
Bak yok. Bunu böyle dövdüğünde kuru diyorsun. Kurur o. Kuruduğunda do keseye kat.
Herhangi bozulma şeyi falan yok.
Yok bu. Hayır bu hiç bozulmaz. Kat keseye dursun. Ne zaman canı istedi? At bir tane iki tane çaydanlığa. Kaynat iç.
Anladım.
Yaylada geçirilen hoşça vakitlerin ardından ateşler yakıldı, sular kaynatıldı, sofralar hazırlandı. Bölge sakinleri misafirperverliklerini cömertçe sundular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmeyi bir borç biliyoruz. Yine siz değerli izleyenlerimize Mındarağaç Yaylası'nı tavsiye ederiz. Mutlaka gidin, görün ve anın tadını çıkarın.
Evet sevgili dostlar, eee, şimdi Köyceğiz'in böyle meşhur yaylalarından olan Mındar Yaylası'na geldik. Eee, gelirken biz tabii keçimizi kesmiştik, etimizi hazırladık. Geldik burada işin keyfini yapıyoruz. Eee, Mındar Yaylası'nda da bizim eee Selahi abimiz sağ olsun hem hayat hikayesini bizimle paylaştı hem bölgeyi bizimle tanıttı. Eee, Mındar Yaylası'nda göstereceklerimiz bu kadar. Eee, kanalımıza abone olmayı değil mi Selahi abi?
Evet.
Selahi abi. Olsunlar mı?
Evet, devam etsin.
Evet, Selahi abi de izin verdi. Artık kanalımıza abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmazsınız diye umuyoruz.
Yeryüzünde süregelen bütün eşitsizliklere rağmen doğa, her şeyi adil biçimde dengelemek için nasıl emek harcıyor, bunu anlıyoruz yaylada. Ve sizi bu düşünceler eşliğinde yol manzaralarımızla baş başa bırakıyoruz. Sağlıcakla kalın.